emaproduction kanalından herkese merhaba. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Shotbow serverını size tanıtacağım. Evet. Ve uzun zamandır dediğim bir hafta, 1,5 hafta falan video gelmiyor. Çok özür diliyoruz, bir aksaklıklar falan filan derken 1,5 haftayı bulmuş. Her neyse, ben size direkt server'ı tanıtayım. Evet. Server'ın hub'ı yani lobisi böyle. Gördüğünüz gibi çok jigs, çok havalı, çok muhteşem, çok süper, hiper, mega. Mines'den başlayalım. MineZ var. MineZ nedir? Bilmeyenler için söyleyeyim. MineZ zombilerle olan bir savaş diyelim. Savaş yani, zombiler gelişiyorsunuz falan, böyle mezar kazıyorsunuz. Mezardan item çıkıyor falan filan. Zombilerle savaşıyorsunuz. Çok güzel, hiper, mega yani. MineZ Guns. MineZ Guns nedir? MineZ Guns, MineZ'nin işte zombilerle olan savaşın silahlı olan halidir ama henüz açık değil, yapım aşamasında olduğu için bakamıyoruz. Vested adında bir oyunumuz var. Vested nedir? Silah oyunu tabi, basit. Birlikler var. Birliklere katılıyorsunuz falan filan. İşte böyle ne bileyim, şu an hatırladığım kadarıyla Power Rangers falan filan vardı. İşte o birliklere katılıp silahla savaş yapıyorsunuz ve burada da bir Gun Game var. Gun Game oynamıştık. Yine birliklerle yapıp işte savaş, silah oyunu. Ondan sonra burada bir Factions var. Factions, Factions, Factions'ı çoğu kişi bilir herhalde. Bilmeyenler için yine anlatayım ben. Factions nedir? Factions gelişip savaşma oyunudur. Yani klasik itemler falan filan vardır. Kılıçlar falan filan vardır. Ama pek de gelişmeye gerek olmaz ama yani. Çünkü millet böyle gelişiyor gelişiyor. Kullanmadığı fazladan olan itemleri böyle atıyor, fırlatıyor, fırlatıyor. Beleşçiler de yapışıyor oraya. O bir bakıyorsun full armor, diamond kılıç falan filan. Yani pek de gelişmeye ihtiyacınız yok. Direkt server'a girdiğinizde görürsünüz zaten ki bu öyle mi bilmiyorum. Yani çoğu girdiğim server öyleydi. When in the Roku mudur? Moscow mudur? Bakayım. Her neyse, yazmıyormuş. Roku diyelim. Buna server'ın premium'u varmış. Onu almak gerekiyor. Yoksa giremiyoruz. Onun için ben girmedim. Bunu tadamadım. Yazık bana. Burada da bir Ghostcraft var.
Bunu bir adama benzettim ben. Bir filmdeydi. Neyse. Her neyse. Buna baktık. İşte server'ın premium'unu satın almak gerekiyor. Hiç uğraşamam. Ghostcraft var. Ghostcraft'ı çoğu kişiniz yine bilir. Çoğu kişiniz yine bilirsiniz. Ghostcraft nedir? Birkaç Steve olur, birkaç insan olur ve bir tane de hayalet seçilir içlerinden rastgele random. İşte o hayalet görünmez olur. Görünmez bir şekilde kişileri döver falan filan böyle öldürür. Yani nasıl anlatayım başka? Smash, Smash, Smash'e bayılırım ya. Buranın zaten genellikle buraya Smash için giriyorum. Smash bilirsiniz. Büyük bir adada doğarsınız. Çok da büyük olmayabiliyor. Orta boy falan filan diyelim. O adada işte böyle savaşıyorsunuz vurarak. Bazen yerlerden itemler de çıkabiliyor. İşte o itemlerle falan filan savaşıyorsunuz vurarak. O adadan insanı atmaya çalışıyorsunuz. Bu kadarcık. Ama çok güzel itemler var. Mesela Rocket Launcher vardı. Bozuka yani. Böyle püf bir atıyorsun. Her yere havaya uçuyor. Burada Shotbow'un böyle güzel bir şeyi var. Oh. Oh, kasma. Ya kasma. Burada böyle bir Atari havası vermiş. Çok güzel olmuş. Çok da güzel olmuş. Çok da süper olmuş. Atari oyunları var. Tabii tam böyle burada oynanmıyor direkt. Bastığında böyle başka bir yere ışınlanıyorsun. Çok güzel bir sürü. Ya bir kasma, niye kasıyorsun ya? Bir dakika ya, bir dakika. Niye kasıyorsun? Kasma. Terbiyesiz. Her neyse. Sonra ne yapıyoruz? Buna baktık. Bu nedir? Adını Annihilation mıdır? Nedir o? Bir çıkın ya. Annihilation diyelim. Ki kesin yanlış okudum. Bu da 4 tane ada var. 4 tane adaya 4 tane, yani 4, 8, 12, 16. 16 kişi geliyor. 16 kişi işte. 16 kişi toplam 4'er 4'er 4 adaya bölünüyorlar. Adada böyle item kasmaya çalışıyorlar işte, burada toprağa, taşı kazıyorlar. Yani taşı kazınca böyle başka itemler de çıkıyor. Mesela diamond çıkıyor falan filan. Bir sürü şey çıkıyor böyle adalarda gelişip herhalde en sonunda savaşıyorsunuz. En sonuna kadar bakmadım, sıkıldım. Shotbow Games. Sanırım Shotbow Games. Başka ne olabilir ki? Shotbow Games. Evet, döndüm. Neden gittim bilmiyorum. Yani bir işte gittim geldim. Shotbow Games demiştim. Shotbow Games işte. Basit. Aa, öyleymiş zaten, evet. Shotbow Games. Göründüğü üzere ok, kılıç, savaş. 3 kelimeyle anlattım size. Daha ne yapayım? Ya ne yapayım? Burada da Creative var. Bakalım. Evet. Vedak diyor ama Vedak'ta takmayın siz. Creative yani. Ah!
Yanlışlıkla girdim. Çok özür diliyorum. Hemen haba ışınlanayım. Evet. Çok uzun olmasın dedim. Hepsine girersem bu video of var ya. Bunun bir de upload'u var. Ha, bitti. Evet. Server bu kadar. Çok cix, çok muhteşem. Süper hiper mega. Harika bir serverdır. Girmenizi öneririm. Özellikle Smash'i burada oynayın bence. Smash yani. Smash. Smash! Smash videosunu da çekerim yakında ya. Smash. Uçmalı kaçmalı. Süper olur. Evet. Ha, burada bir de şöyle bir şey var. Double jump. Double jump. Yani double jump. Double jump'cığımız sayesinde ki benim kazmalığım yok mu? Bu benim kazmalığım. Ha. Hadi. Yetişemiyoruz. Of be. Hop. Hayır, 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 hayır. Ah! Tamamdır. Evet. İşte böyle çok güzel zamanlar geçirebiliyorsunuz. Şuna bir bakın. Çok eğleniyorum ben şu an. Woo! Yani serverda oyun oynamak yerine bunu yapabilirsiniz bütün gün boyunca. Bu ne? Bir insan var orada. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. O adam nasıl girmiş oraya ya? Ben de girmek istiyorum. <laughs> Girmek istiyorum. Harbiden nasıl girmiş oraya ya? He. Şu şeyin tekiymiş o. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.